Allah'tan başka neyim var ki? Bakın bunu nasıl yazmışım. Yorum yazmak da isteyen yazabilir. Allah'tan başka neyim var ki? Mizan ilahi adaletin, mihra niyetim, mihran yazım. Oynuyorum mizah rolünü. Allah'tan başka neyim var ki? Allah'tan başka neyim var ki? Senin sevdan yakar yürekten, derinde yandım sevincinden. Aşkın sevdan ile yanarım, Allah'tan başka neyim var ki? Gökçeoğlu ağlar zikrinden, felek neyime sen yetersin. Ağlarak gülerek göçerim. Allah'tan başka neyim var ki? Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.